Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle Rum suresinde şöyle buyuruyor. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. İnsanlar dünyanın batınını değil zahirini bilirler. Yani dünyanın daha çok eğlence tarafını, dünyanın süs tarafını, dünyanın zevk tarafına bakarlar. Dünyanın aslına bakmazlar. Dünya aslında ahirete bir geçiştir kıymetli kardeşlerim. Dünya bu cihetle bizim için önemli. Ama Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'inde buyuruyor ki insanlar bunu değil de dünyanın bir geçiş yeri olduğunu değil, dünyanın lezzetine, eğlencesine dalmış ve hep bu taraflarını biliyorlar. Bu taraflarına ilgi gösteriyorlar. Ve hum anil ahiretihum gafilun. Ahiretten de gafildirler. Oraya dikkatlerini yöneltmiyorlar. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde bir şair şöyle söylemiş. İnne miner ricali behimeten. Öyle erkeklerden, kadınlardan insanlar vardır ki hayvan gibidirler. Fi suretir racul. Adam suretinde, kadın suretinde. Es-semi'il mubsir. İşitir, görür. Fatinun bi kulli musibetin fi malihi. Malına bir musibet geldiği zaman veya malına, mülküne bir musibet gelme tehlikesi ihtimali olduğu zaman çok zekidir. Hemen onu engellemeye çalışır. Bütün dikkatini oraya verir. Dünyada malına, mülküne bir zarar gelmesin diye bütün dikkatini oraya verir diyor şair. فَاِذَا اُصِيبَ بِد۪ينِهِ. Ama dinine bir musibet geldiği zaman veyahut da dinine musibet gelme tehlikesi ihtimali olduğu zaman lem yeş'ur, o zaman hiç oralı olmaz. Dinine gelecek olan tehlikeyi umursamaz ama malına, mülküne tehlike geleceği zaman da bütün tedbirleri alır. İşte bunu bu ayet-i kerimeye göre insan değil de hayvanlara benzetiyor. Bizim hayvanlardan farkımız dinimizdir. Dinimize karşı verdiğimiz değerdir. Eğer dinimize karşı değer vermiyorsak hayvan da yiyor içiyor, insan da yiyor içiyor. Hayvan da uyuyor uyanıyor, insan da uyuyor uyanıyor. Hayvan da doğuruyor, insan da doğuruyor. O yüzden bizi insan kılan İslamiyet'e verdiğimiz değer ve önemdir kıymetli kardeşlerim.